Dediğimiz trafolarda aslında birer megawattlık bir dağıtım yapılır normalde. Girişte 4 tane firma ismi vardı. Bu 4 firmanın birer megawatt gücü var. 1250 kVA dediğim trafolarda 1 megawatt, aslında 1000 kilowattlık bir üretim kapasitesi var. Diğer 630 dediklerimde de 500'er kilowattlık bir şeyimiz var. Üretimimiz var, tamam mı? Ama trafo güçleri bizim doğru akımla alternatif akım sistemimiz farklı olduğu için trafo güçlerimiz 630 ve 1250 olarak seçilmiş, tamam mı? Üretimi de burada 6 tane Aksaray 1, Aksaray 2, Nortan 1, Nortan 2, Necipoğlu ve Yıldız diye sahanın içinde 6 tane sarı renkli trafo binamız var. Bu her binanın üretimleri burada görülüyor. Tabii şimdi hava kapalı olduğu için bakın üretim durumları düşük seviyede. Hava açık olduğunda buradaki rakamlar tabii ki yukarılara, bu ibreler daha yukarılara gidiyor. Tamam. Şimdilik burada göreceğimiz bu. Yerinde zaten panellerin orada invertörleri de göstereceğim size. Trafoları da göstereceğiz. Panolarını da göstereceğiz. İnvertörler nereye bağlanıyor? Trafoya nasıl geçiyor? Trafodan şebekeye nasıl gidiyor? Orada göstereceğim zaten.
En iyi verimi ne zaman alıyorsunuz hocam?
Öğle.